هذه.
Evet. Mükemmel. هذا مثل ما قلت لك يا وسام.
مليون.
أنا مليون. أيوة، كم صفر فيها؟ ست أصفار.
آه.
أنا حتى لو مليون يكون عندي هون واحد، حصلا شو يكون؟ واحد مضروبة بخمسة، أنا شو بدي أعمل؟
5 مليون.
بصير خمسة، بضيف جنبه ست أصفار لأنه هون في عندي ست أصفار، بصير عندي 5 مليون. تمام؟
يعني الحين بكون عندي مليون، أجالي أربعة كمان مليون على واحد، بصير لي، لا يعني صار عندي 5 مليون.
أيوة. طيب، Onu değerlendirin. أيوة، هلا حاليا شو عندنا؟ حل الأسئلة.
Aşağıdaki çarpan işlemi kısa.
Tamam, kameranı ama açmadın.
الحين هنا 5 على 0، 5 شرب 0 0.
Evet. 5 çarpı 0 değil.
صفر.
Bunu böyle yapma.
آه.
Bunu böyle yapma.
آه صح. صح.
Bak, bunu hemen ne diyeceksin?
صح. صح. لا.
71 ile 75 1 ile çarptım, 75 oldu. 0 ekle, tamamdır.
كنت بقول لك لا تمسح عشان هعملها يتمش بيش هتصير.
Evet.
الحين 98، 90.
Evet, 98. Aferin.
50، 0.
Evet, bunları oku, yazdıklarını oku, baştan oku.
750، 50، 750، 980، 850، 650.
Evet. Aferin. Peki.
هذا كم نفسه.
Evet, doğrudur. Hepsi doğru. Peki bunları yap.
400، 400 هنا، هنا 500. 500، 800. 100.
Aferin, hepsi doğru. Peki sana şimdi burada bunu yazsam 54 çarpı buna kaça eşit olacak?
نستنى أستاذ، خلينا نجيب القلم. أنا نحط
Evet, doğru. Peki şimdi sana desem
2، 3، 7، 5، 1، 2، 3، 4، 5، 6.
Peki bu yazdıklarını yok, burada bir yanlışlık oldu. Onu bir tane sil. Bak burada 5 tane sıfır var. Bir tane sil. Bir tane fazla yazdım. Bak burada 3, burada da 2, 5. Sen 6 yazmışsın.
Bunu sil, bunu evet tamam. Bak burada oku bakayım. Bu kaçtır?
هذا 600 5000 5 bin
Yavaş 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 yavaş. Bak. 3'ten sonra binler oluyor. Bunlar ikisi kaçtır?
5 54 bin.
54 bin. Aferin. Bak. 3 sayıdan sonra binler basamağı geliyor.
675 bin.
Onlar farklı okuyacaksın. Diyeceksin 54 bin. Aferin. Peki bu da bak 3 sıfırdan farklı.
54 675 bin. 600 660 75 75 bin.
Evet. 675 bin. Aferin. Bu
75 milyon. Ha, milyon valla.
evet 75 milyon. Peki bu
1 2 3 4 5 5 yani milyon كمان أستاذ.
yok.
آه.
Bak bu üçü ayrı. Bu üçü ayrı. Tamam mı? Bu üçü bu tek sayı ayrı.
آه.
Bak her üç sayı farklı farklı yaz. Mesela sen bunları hepsi birleşik yazmışsın ya. Yanlış. Sen niye? Böyle birleşik yazınca kaç olduğunu bilmeyeceksin. Ne yapacaksın? Mesela 3 sıfır var. Bak 1, 2, 3. Bunlar binlik basamağa geçti. Burada iki tane sıfır var. 1, 2. Ama 3 tane olmadı. Bir tane daha ekleyeyim. Bu 5'i böyle böyle oldu. Bak 3, 3. 6'dan sonra ne geliyor? Milyon. Yani burada 3 milyon 500 bin.
Evet. 3 milyon 500 bin.
Evet. 3 milyon 500 bin. Bak böyle dediğim gibi. Üçer üçer ayırırsın. O zaman anlarsın ne yazdığını. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki sana tekrar bir tane daha göstereyim. Mesela 125 çarpı bunu yap.
Hı. Hı.
125.000.
Yanlış.
أستاذ.
Yanlış. Bak, 125 bin diyemezsin. Niye? Çünkü sen 3'e 3'e yazmadın. Bak, bu 3'ü yaptın. Bak, burada bu 3. Burada da 3. Artık milyon kısmına geçtik. Bu kaçtır?
8.
Bu bak bu.
3.
Bu kaçtır bu?
Milyon 125.
Yok, 5'i sayma. Sadece bu iki sayının.
Aa, 12.
12 milyon.
12 milyon.
Bak şimdi 6'ya buna geçtik. 12 milyon 500 bin.
5. آه، كنت أقولها 500 بنت.
Tamam, sen diyorsun 125 bin.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Peki. E şimdi sana bir tane yazarsam sen tek başına söyleyebilir misin?
Evet.
Deneyelim. Bakalım. Ekrandaki yazdıklarını silsen.
Ha, hı.
Niye yukarı çıktı? Tamam. Sil bunları, hepsini sil. Evet. Ben de bunları sileyim. Ne yukarıya çıktı? Peki. Burada şimdi bak. Bunu yap. Bir de söyle kaç olduğunu. Sen hiç söylemeni istiyorum.
17.
Ama doğru söyle. Hocam ben de bunu diyecektim. Hocam ben de bunu diyecektim. Öyle bir şey yok.
17 milyon 500.
Yaz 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 sonra yaz.
هيك لازم تكون مقسومة من هدول.
ما لازم يكون مقسومة بس لازم يكون بعيدة عن بعض شوي. بعد.
هم هم هيك.
Yani 1 milyon mu yazdın? Öyle değil.
Evet. Evet. Şimdi oldu. Bak üçer üçer biraz biraz sen çok Evet, 17
17. 17 milyon
milyon.
500 e, 500 e,
Evet, 500 ne?
bin.
Evet. 17 milyon 500 bin. Aferin. Doğru. Peki bakalım. Diğer dersimiz nedir? Çarpma işleminden çarpılan
Ama işlemi artırılıp azaltılması. Yandaki uru böceklerinin beneklerinin sayısını bulalım. Say A üç tane o uç avuç böceği var. Her bir böceği üzerinde altı tane benek var.
Benek bunlarda bahsediyor. Anladın mı? Diyor her bir tane böceğin üzerinde 6 tane var. 6, 6, 6 oldu. Peki ne diyor?
Üzerinde üç tane benek vardı. Üç uğur böceği üzerince üzerinde 300 3 çarpı 6 18.
Evet. 3 çarpı 6 18. Devam et.
أفتح الكاميرا. تمام، يلا.
Kemmel.
A böce benek var.
Evet.
Uğur böcek sayısını bir artıralım.
Evet. Diyor Uğur böceklerin sayısını bir artılar. Yani bundan bir tane daha artarsa. Bak bundan bir tane daha artarsa. Kaç olacak? Bakalım. Bak 4 tane oldu. Bir tane eklediğimiz zaman
4 çarpı 4 çarpı 6 24.
Evet. Burada her bir böceğin üzerinde 6 tane var. 6, 6, 6, 6. No, toplam 4 çarpı 6 24 eder. Yani biz burada ne yaptık? Bak burada 6, 6, 6, 18 etti. 3 tane 6, 18. Bir tane 6'yı daha ekledik. 18'den 24'e oldu. Yani ne oldu? Artma oldu. Her bir tane böceğin arttığı zaman 6 adet artıyor. Anladın mı?
Tamam.
Bunu oku.
Uğur böcek sayısı bir azaltalım. Yani
Evet. Bir azaltalım. Biraz önce ne yaptık? Biri arttık. Yani bir tane altıyı
Aa, yani نجيب واحدة كمان الحين ننقص واحدة.
لا نقص Azalma.
نقص، ما أنا قلت ننقص واحدة تانية.
أيوة كان 3 نشيل منه واحد صار 2. طيب 6 و6 ايش قد يساوي؟
6 بعطينا 12.
Evet 6 و6 بيعطيني 12 لأنه صار عندنا böceğin والاثنين عليهم 6 فصار 12. Peki burada ne yapmış? Bak sana ne diyor? Yaptığımız çalışmaya birlikte yorumlayalım. Başlangıçta 3 tane vardı. Her birinin üzerinde 6 tane olduğu için 18 tane oldu. Yani burada bunun üzerinde her birini 6 tane benek var. 3 tane 18 oldu. Diyor bir tane arttığımız zaman bak Uğur böceğinin sayısının bir artı. Bir artı o zaman 6 artı. Niye? Çünkü her birinin üzerinde kaç tane banak var? 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 tane ekledik 24 oldu. Peki. Burada ne diyor? Diyor çarpanlardan biri bir artıldığından çarpmanın değeri diğer çarpan kadar arttı. Bak burada bir tane artık ya. Her bir tanenin 6 tane var. Yani 6 tane bana arttı. Burada da normalde 3 tane vardı. Bir tane eksildiği için 2 tane bana böcek oldu. Her bir böceğin 6 tane olduğu için biz 6'yı eksileceğiz. 6'yı eksildiğimiz zaman bak 3'ün 2'ye dönüştürdük. Çünkü 2 tane böcek oldu. 6'yı çarptığımız zaman 12 oldu. O zaman bunun arası kaç azalma var? 6. Bak 6'yı 18'i 6'yı çıkar 12 oldu. Yani 12 azalması var. Diyor çarpanlardan biri bir azaldığında çarpımının değeri diğer çarpan kadar azaldı. Anladın mı?
Anladım.
Anlamadığın bir nokta var mı?
Hayır.
Peki.
Örneğe bakalım. Oku bakalım.
Vardaki köpek toplam kaç tane ayağı vardı? Yani köpek أكمل في إجر كل واحد دور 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 çarpı dört.
أيوة. Evet, 4.
هنا في أربع köpek وهنا كل إجره أربعة. Dört çarpı dört تعطينا 16.
Evet, 4 çarpı 4 16. O zaman burada 16 var. Anlaşıldı mı?
Köpekleri bir köpek
Peki. Diyor köpeklerin yanında bir köpek daha geldi.
يعني نزود كمان كلب، نزود كمان كلب.
Eyvah صار?
هنا هنا خمسة والإجر وكل إجره أربعة. الحين خمس beş çarpı dört 20 oldu.
Evet. Yani toplam 20 tane ayak oldu. Bir tane köpek artığından 4 tane ayak fazla olduğundan 20 ayak oldu. Peki.
Köpek sayısı çarpma işlemi bir aradan toplam ayak sayısı çarpımın değeri 4 artı başlan.
Evet.
يعني نقص كمان اثنين تعطينا هنا ثلاثة.
Bu نقص اثنين. هم كانوا أربعة. نقص منه واحد. صاروا ثلاثة.
نقص من واحد صار كيف؟ كان نزود منه واحد.
شوف. لا، هون كان أربعة. شوف هون كان أربعة. لما نقص من أربعة واحد كم كلب ظل؟ ثلاثة.
ثلاثة.
تمام. فمعناته كم أرجل عندهم؟
أربعة.
أربعة ضرب ثلاثة
12.
10. O zaman 3 tane köpek olduğu zaman 12 tane ayağı var. Artık konu değerlendirme sana ödev. Tamam mı?
Tamam.
Sayfa kaçtır? Sayfa 129.
Tamam.
129 ödev. Unutma. Yaz bunu. Bak 4 tane köpekti. 4 tane ayağı vardı. Çarptık 16 oldu. Bir tane artık 5 oldu. 5 4 ile çarptık 20 oldu. Bir tane azaldık 3 oldu. 3 4 ile çarptık 12 oldu. O zaman dersimiz bugün bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.